Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi bir Eylül haftasında Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak arkadaşlar neler yaşayacak onu inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ayak kırık, kendi imkanlarımızla böyle video çekmeye çalışıyoruz. Kusura bakmayın, artık idare edeceğiz. Evet, her zaman olduğu gibi aşk hayatımıza başlayalım. Mutlu aşklar neler yaşıyor bakalım, görelim. Bu hafta yalnız biraz güçsüz başlıyorsunuz. Yani enerjiniz biraz düşük. Ee, ne yapmak istediğiniz, nasıl, yani kimseyle uğraşmak istemeyeceksiniz. Birazcık e, eskiden var olmuş bir sıkıntının tekrar gündeme gelişi görünüyor. Ama buradaki sıkıntı hani aldatma, aldatılma, partnerinizle falan değil. Hayır, tamamen sizinle alakalı. Geçmişte yaşadığınız bir sıkıntı tarih tekerrürden ibaret gibi dönüp dolaşıp tekrar sizi bulacak, bilginiz olsun. Ve bu noktada da kendinizi bayağı güçsüz, enerjinizi bayağı düşük, Ee, böyle başlamak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeylerden uzak durduğunuz bir nokta. Hiç kimse için hiçbir şey yapmak istemeyeceksiniz. Kendiniz için bile gerekli olgunluğu ve gerekli fedakarlığı gösteremeyecek bir durumda olduğunuzu gösteriyor kartlar. Bilginiz olsun. Tabii ki bu durum böyle mi devam edecek? Hayır. Hafta sonuna kadar baktığımız süreçte evet, karşı tarafın, yani eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, ailenizden bir insanın resmen bir yaratıcı enerjisi, size yol göstermesi, böyle sizi daha özgür kılacak, bu sıkıntılardan kurtaracak, iyi niyetli tavrı, cömert tavrı sayesinde de siz evet duygusal gücünüze tekrar kavuşacaksınız. Ve bu duygusal güce kavuşmanız size tekrar o bu hafta yaşadığınız enerji düşüklüğünüzü, hani solundan kalkmak dediğimiz tavrınızı yok edecek. Hafta sonuna kadar maalesef biraz sıkıntılı bir süreç olacak ama ondan sonrasında patlıyoruz. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ve yalnızlara baktığımız zaman, evet bu hafta çok ilginç ya. Oğlaklar burada mesela değnek elçimiz ters gelmiş. Burada da enerjinizin düşük olduğunu, aşka dair insanlarla konuştuğunuzda böyle o frekans, aşk frekanslarınızın düşmesi, bu konudaki mutsuzluklar bayağı bir sizi yıpratır hale gelmiş durumda arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani siz de bu hafta mesela ee, bir türlü istediğiniz şeyin gelmediğine, aşkın size Sunacağı mutlulukların size ulaşmadığına, nasıl böyle bir şeyden kurtulurum, bu mutsuzluktan, bu sıkışmışlıktan nasıl kurtulurum gibi bir rehberinizi bulamadığınızı görüyorum. Ama çarşamba ya da perşembe e, önünüze çıkacak olan doğru bir fırsatın varlığı görünüyor. Ve bu fırsatla birlikte gerçekten ya sizden karakter olarak olgun ya sizden yaşça büyük bir insan olma ihtimali yüksekmiş bu hafta. Böyle bir insanın varlığı görünüyor. Ancak yani bu hafta bana göre gerçekten sizi heyecanlandıracak, sizin sıkıntılarınıza merhem olacak, sizi sıkıntılarınızdan kurtarmaya çalışacak bir insanın varlığı var. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Ancak siz bence hani sanırım ilk defa karşılaşmanın getirdiği böyle bir durumla, böyle bir e, koşulla ilk defa karşılaştığınız için çok sıcak bakmayacaksınız bu ilişkiye, benden söylemesi. Yani e, oğlaklar işte sorumluluk burcudur, toprak şu, hayır, aynı zamanda inanılmaz aşkı sever, sadakat unsurları yüksektir. Ondan sonra sorumluluk sahibidir, disiplinlidir. Hani siz de burada işte aşkın bu yönlerini kullanıp yok abi ben böyle bir şeyin içerisinde yer alamam deyip kendi kendinize e, bu ilişkiyi reddetme durumunuz var. Ama tekrar söylüyorum, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi bu dört gün içerisinde bayağı öyle sizi e, mutsuzluktan, sıkışmışlıktan kurtaracak olan bir arkadaşlığın ya da flörtün diyeyim size varlığı görünüyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ve gelelim yalan rüzgarı, mutsuz dediğimiz ilişkilere. Burada bir kere e, ilişkinizde fiziksel olarak yardım almadan, yani bir ilişkinin mutluluğa ermesi, bir ilişkinin mutlu olması, stabil olması, düzenli olması adına çaba harcamayan bir insanla birliktesiniz. Bütün yükleri tek başınıza yüklenmişsiniz. Bütün sorumlulukları tek başınıza yüklenmişsiniz. O nedenle ee, bir türlü istediğiniz gücü elde edememişsiniz. Bir de bir kere o kadar dayanıklı, o kadar sorumluluk sahibi, o kadar böyle e, disiplinli bir şekilde bu ilişkiye kendinize adamışsınız ki kendi duygularınız ne alemde, kendi enerjiniz ne alemde, bunların hiç farkına bile varmamışsınız. Varsa yoksa onu merkezinize alıp çatır çatır onun hayatının kolaylaşması, onun mutluluğa ermesi için çaba harcayan bir tavır içine girmişsiniz maalesef. Ve bu hafta da zaten bunları e, yaşamaya devam ediyorsunuz. Ama çarşamba ya da perşembe günü ne kadar mutsuz olduğunuzu anladığınız, ne kadar bir türlü siz bu ilişkide neredesiniz bunu görmeye çalıştığınız bir zamana ihtiyacınızın olduğunu fark edeceksiniz ve bunların üzerinde bir yoğunlaşmanın içerisine giriyorsunuz. Ve e, öyle bir hamle yapacaksınız ki arkadaş bir dur, ben elimden geleni yapıyorum seninle ilgili, seni mutlu etmek için yapmadığım şey kalmadı ama senden bana bir yudum mutluluğu çok görüyorsun. Senden bana böyle bir çabanın, böyle bir enerjinin, böyle bir emeğin varlığı görünmüyor. E, görünmüyorsa da artık ya bunu toparla ya da hayatımdan çek git diyebileceğiniz bir noktanın içerisinde yer alacakmışsınız. E İnşallah bu düzenli olur. İnşallah bu restinize karşılık kişi eğer ki sizi seviyorsa bunun için çatır çatır emek harcatın arkadaşlar. Çünkü bir ilişkinin yükünü tek başınıza almak demek bir kişinin kölesi olmak demektir. Başka da hiçbir işe yaramaz. Seviyor beni bilmem ne, yok öyle bir dünya, geçin bunları derim. Haberiniz olsun. Ve biraz da iş konuşalım. İş hayatımıza baktığımız zaman çalışan arkadaşlara bakalım. Bir kere bu hafta gerçekten bazı parasal sıkıntılarınız, parasal e, yetersizlikleriniz çok olacak. Ve amaç gerçekten o paraya dönüşü, hani o parayı bulmak, o sıkıntıdan kurtulmak olacak. Bu iş yerinden avans olabilir, zam olabilir, o olabilir, bu olabilir. Ve bu konuda bir kadınla bir konuşma yapacakmışsınız. Evet, o para belki ilk başta bulunamayabilir. Siz aramaya devam edebilirsiniz ama hafta başı ihtiyacınız olan para hafta sonu sizi kesinlikle bulacak. Ama bir kadının faydasını bu konuda çok göreceksiniz gibi duruyor. İş yerinizdeki koşullarınız bir türlü iyileşmemiş, bir türlü bir düzene girmemiş, korkularınız çok ön planda olabilir. İşsiz mi kalacağım, şu mu olacak, bu mu olacak diye. Bu hafta bunları çok kaygılarını taşıyabilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin, hafta sonu gelecek haber bayağı bir rahatlatacakmış sizi. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden bence bu kadar panik yapmayın bu hafta. Para konusunda da, işinizin sağlamlığı konusunda da çok sıkıntı yapmayın. Hani velev ki işiniz gitti, ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünmeyin. Vallahi hafta sonu çatır çatır iş buluyorsunuz. Bu konuda da bir sıkıntı olmayacak gibi duruyor. Ve gelelim esnaf, benim gibi minnacık kobiler, küçük kobiler, büyük kobilere baktığımız zaman bu hafta gerçekten çok ciddi sıkıntılar bizi bekliyor. Parayı kazanmak için, paranın e, işinizi büyütmek için, işinizden bereket almak için bayağı bir çabanız olacak ama bu emeği ne şekilde harcayacağım, hangi yolla yapacağım, nasıl yapabilirim, o, öyle mi olur, böyle mi olur, bir türlü o girdabın içerisinden çıkamıyorsunuz. Sadece ve sadece Cuma günü ya da cumartesi günü bir anlaşma olabilir, İşiniz o gün çok iyi gidiyor olabilir. O gün bir rahatlamanız söz konusu olacak ama genel anlamda bütüne baktığımızda çok da istediğiniz standartta bir stabillik, bir uzun süreli şey bu hafta için görünmüyor. Bunu da söylemeden geçmeyin.
A, e, iş bulmak isteyenlere bakıyoruz. İş bulmak isteyen arkadaşlar, evet, e, beklediğiniz bir iş var. İşte bu iş olacak, inanıyorum dediğiniz iş patlıyor. Fakat bir türlü sizin kontrolünüzde olmayan bir şeyler için çok fazla stres yapmışsınız. Ama bu hafta pazartesi evet çok umutlandığınız bir görüşme yapabilirsiniz. Ama bence olmayacak. Bu hafta iş konusunda sıkıntı var. Mahkeme, devlet haberi bekliyorsanız da bu hafta onlarla ilgili de çok güzel bir haber görünmüyor. Kusura bakmayın. Aile ve dostlarınızla ilişkilerle ilgili olarak bir mola vereceksiniz sıkıntılarınıza. Sıkıntınız olan insanlar varsa bir mola verip kendi e, sakinliğinizi ve bu insanlarla çözüm nasıl üretirim gibi düşünmeye ihtiyacınız olacak ve resmen savaşa hazırlanır gibi hazırlanacaksınız ve o duygusal kırgınlıkları ve duygusal karmaşayı yok edecek güçlü bir tavır elde edecekmişsiniz bu hafta ve bunun da faydasını göreceksiniz, onu size söyleyeyim. Sağlıkla ilgili baktığımız zaman özellikle damar yolları, kan dolaşımı ile ilgili bazı sıkıntılar görünüyor. Bir de bu hafta özellikle bol bol su için diye de uyarıyor kartımız bize, onu da söyleyeyim. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.